So what do you like in Turkey so far? I mean, so rate out of 10?
What we like far?
Oh, so how do you like it so far?
Have any expectations?
Oh yeah. Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin en güzel köşelerinden biri olan Kaş'tayız. Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin en güzel köşelerinden biri olan Kaş'tayız. Bugün size burada farklı kültürden insanlarla tanışacağız. Onlarla mini röportajlar yapacağız. Ve de Kaş'ın merkezini ve eşsiz büyüleyici manzaralarını göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Herkese iyi seyirler. Hello guys. Can I record you?
Yeah, cool.
So what do you like in Turkey so far? I mean,
What we like in Turkey? We really like Cappadocia.
yeah, Cappadocia is the best one.
Yeah. The best one, I reckon.
Have you fly in the balloon?
No, we didn't fly, but we were just walking through Love Valley when we watched them.
Oh yeah, that's nice.
Yeah.
So how long have you been in Turkey?
For about a week, 2 weeks, 2 weeks so far.
2 weeks. So rate out of 10?
Out of 10, about a 9. Yeah, it's been unreal.
All right, thank you. Arkadaşlar, böyle güzel bir mekana geldim. Tam da sahilde, Kaş'ın hemen merkezinde bulunuyor. Deniz mahsullü pizza sipariş ettim. Ben de ilk defa yiyeceğim. Yorumlarımı yaparım. Fiyatları da gösteririm. Buraya gün batımında ya da işte günün her saatinde istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Tam da gün batımını yakaladığınızda gerçekten güzel bir atmosfer oluşabilir. Birazdan yemek gelsin. Yemek hakkında da yorumlarımı yapayım. Fiyatları da göstereyim. Birazdan yemek yedikten sonra Kaş sokaklarını da göstereceğim size nasıl görünüyor gündüz. Gece de çekmeye çalışacağım. Belki daha hareketli olur diye düşünüyorum.
Ve arkadaşlar, deniz mahsullü pizzam geldi. Gördüğünüz gibi gayet taze, yemesi keyifli ama dürüst olmak gerekirse normal pizza daha çok hoşuma gitti. İçindekileri saymayayım, zaten net olarak gördüğünüzü düşünüyorum. İlk lokmayı alalım. Şöyle çatal yardımıyla bir parça yiyelim. Gördüğünüz gibi sanırsam kaşar peyniri uzuyor. Biraz daha yiyelim. Oh, hadi bakalım. Mamma mia. Hadi kalkalım.
So you are volunteer or working here?
Volunteer.
Volunteer. So how long you are working here?
3.5, nearly 4.
Ah, all right. What's your name?
Mia.
Maya.
Yeah.
You're from Australia.
Yeah.
Yeah, like everyone.
Like everyone else.
I realized that Australian people also visit Turkey. So in my city, Fethiye or Dalaman, I don't see so much like this.
Mm.
Mostly Russian, British people, they come to here visit.
Ah.
How long you have been in Turkey?
I landed in Antalya on the 4th of May.
Now, it's first time?
Yeah, first time to Turkey.
Oh, so how do you like it so far?
It's so good. I didn't have any expectations and I love it.
So good? Oh, yeah. Yeah, when you don't have expectation and when you love it is the best thing, I think. Yeah.
Yeah, definitely.
So yeah, which one is your favorite Turkish food? Sweet, it can be meat, I don't know, kebab.
It's hard. I love Gul's Borak. Borek.
Börek, börek, yeah, börek.
Yeah.
Börek in everywhere in Balkans or in Turkey.
<laughs> Okay.
Yeah, like it's very nice.
Or, yeah.
Like if they are making good, it's very nice.
Very happy now.
It's nice to talk with you. Thank you for
Thank you.
yes, thank you.
<laughs> I will.
Enjoy your day. Bye bye. Короче, у нас здесь, как вас зовут?
Катерина.
Катя называется, да?
Да, Катя.
А, хорошо. Короче, вы из России, да? И из Москвы?
А ну, моя вся семья в Москве живут, в Волгограде, но я в США живу.
А, США? Где?
А, в Вашингтон, D.C., capital.
О, столица, да?
Да.
А, на русском говорим лучше, да?
Окей.
Короче, как вам Турцию? Первый раз здесь?
Нет, это мой второй раз. Первый раз я была в Стамбуле и Ялова. Я была там.
А, и самая любимая турецкая еда?
Баклава.
А, баклава, конечно, конечно.
Баклава.
Это есть Турцию, а Россию либо США нету.
Но я думаю, с Россией и с Турцией тут все очень.
Мгм. Дружелюбно, да, типа?
Да.
Да.
И в США они не так очень, like, любят тебя, like, они.
Ага. Улыбаются, типа, более, да, позитивные люди.
Да. Да.
Но я тоже думаю, все сказали, это Америка, все улыбаются. Но россиянин тоже улыбается, когда ты на русском говоришь, да, типа.
Ну да. Да, но когда они тебе сильно им нравятся, а в США всем они там.
Мгм. Да.
Пока.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hostellerde her kültürden insanla tanışabiliyorsunuz. Bu da size bir belki ilham olur. Arkadaşlar, hazır kimse yokken 501'de kalıyorum. Odaları da göstereyim, içeri kontrol ettim. Şöyle bir girelim. Burası altılı oda olması lazım. Ben işte şurada yataklar vesaire gayet konforlu. Ben şu üstte kalıyorum. Tam burada. Altta birileri kalıyor işte vesaire.
Böyle arkadaşlar. Kilit kiralayabiliyorsunuz. Burada böyle bir avantaj var. 200 lira veriyorsunuz. 100'ü depozito geri alıyorsunuz. 100 lira aşağı yukarı tutuyor. Eşyalarını saklıyorsunuz. Ben 5 numaradayım. Yani üstteyim. Buradan şöyle bakalım. Şöyle bir duvarda resim var. Manzara ufaktan şöyle bir bakabiliyoruz. Çamaşırlarınızı kurutmak için buraya asabilirsiniz. Arkadaşlar olaya bakar mısınız? Şu terlik var ya. Teki kayıp uçtu. <laughs> Terliksiz kaldım. Neyse sağlık olsun. Canımızdan daha değerli değil. Uçtu gitti bir yerlere. Burası tam Kaş'ın merkezi. Şöyle tekneler aynı şekilde. Galatasaraylı olan varsa şampiyonluk herhalde kutluyorlar, bilmiyorum. Çok ilgilenmiyorum futbolla. Deminki restoran şöyle. İnsanlar kafasına göre eğleniyor, oturuyor, yemek yiyor. Burada Türk bayrağımız ve Mustafa Kemal Atatürk ve heykeli. Yurtta sulh, cihanda sulh. Şu taraftan gidelim bir bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hostel videoları ben 2 günlük iznimde geliyorum çalıştığım yerden. Sokakları şöyle bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi mekanlar dolu. Herkes mutlu, güler yüzlü. Esnafı gayet samimi. Burada parkta oturuyorlar. Enerjisi buranın bambaşka. Ben gayet memnun kaldım. Fethiye de güzel, burası da güzel. Şöyle insanlar kalabalık. Yani her yerden bir aktivite çıkıyor. Akşam tabii buraya gelmek lazım. Belli bir yaşın üzerindekiler için. Şuradan herhalde Meis Adası'na bot turu oluyor. Yani gitmeli gelmeli günübirlik. Şuradan bir ilerleyelim. Şuradan bir girelim bakalım. Şurası işte böyle hediyelik eşyalar alabileceğiniz yerler. Şuradan ufaktan göstereyim. Şöyle bir şeyler. Tabak, çanak, magnet, nazar boncuğu.
Şuradan bir girelim bakalım. Burası biraz şeyi anımsattı bana. Üsküp, Makedonya'yı anımsattı biraz. Şöyle devam edelim. Altıncılar. Burada kumpirci. Gece buralar ana baba günü gibi oluyor. Gelmenizi tavsiye ederim. Dün şu Gagarin bardaydım. Çok şarjım bittiği için çok çekemedim. Yani gece hayatı için grubunuzla gelip burada eğlenebilirsiniz. Şu mekanı tavsiye ettiler oradakiler. Onun dışında yani gece buralar hareketli. Buranın etrafında yürüyün biraz. Kendinize göre bir şeyler bulacaksınız. Şöyle Gagarin'e zoom yapalım. Nerede Gagarin? Ay, şurada bak. Yuri Gagarin. Ve kapanışta böyle güzel bir manzara da yapmak istedim. Arkadaşlar 2 günlük Kaş serüvenimi izlemiş oldunuz. Bu videoda yeni insanlarla tanıştık. Yeni insanlarla mini röportajlar yaptık. Farklı kültürleri tanıdık. Yeni yemekler denedik. Kaş'a gelmeyi düşünüyorsanız kesinlikle düşünmeden gelin derim. Ve de size şunu söyleyebilirim ki videoyu beğendiyseniz beğeni atın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.